Senede şeyde, 6 ayda şeyde, Çamlı'da.
Together.
Çamlı yakındı ama Hocaköy çok uzak merkez. Orada 2,5 sene kaldım ben, para biriktirdim yani. Buraya geldim, şimdi para birikmiyor.
Abi şeyin içinde.
Abicim fidelere
O yuvarlağın içinde.
Bir tane genç, bir tane yaşlı. Ben buraya gelirim ya, şuraya gelirim.
Durun, çizme vereyim mi?
Yok yok.
Buraya ektik, bunu atlıyoruz, burayı açacağız.
Sen de yanımda dur.
Evet.
Sen de gel, Melike gel. Gel Melike. Gel.
Bastıralım. Evet.
Aşağıda, sen yukarıda mısın? Doğa harikası bir yer diyor.
Evet.
Hep Almanca.
Yani yaşamı
Güzel domates yazıyor. Güzel domates yazıyor.
Beraber yapacağız inşallah. İnşallah öğreneceğim ama. Tabii ki. Hani çiçekler yetiştirmişsin. Şöyle açıyorum. Evet. Açtıktan sonra alıyorum. Can suyu.
Gülsüm. Bak amcamızı da şey yapalım. Tanıdın mı amcamızı?
Merhaba amca. Eğilemem.
Bir dakika. Bir kez daha.
Çeksene beni.
Teşekkür ederim.
Teyze.
Evet. Bamya tohumu.
Değil mi?
Evet.
Bugün şimdi böyle güzel bir havada, huzur evimizde, huzurlu bir ortamda, büyüklerimizle beraber.
Evet.
Burada sağ olsun hem teyzelerimiz, amcalarımız, bunlar bizim canlarımız, ciğerlerimiz. Aynı zamanda kardeşlerimiz de bugün buranın misafiri. Ata tohumlarına Gençlerimiz önce can veriyor, alıyor bunları, fide haline getiriyor. Daha sonra onları burada yaşlılarımızın gözetiminde, onların elleri de değerek burada onların bahçesinde ekiyoruz. İnşallah mahsul dönemi de hep beraber toplayacağız. Burada amacımız bu yani yok olmaya yüz tutan bizim tarımımızın tamamen kendisi olan bu ata tohumlarımızı tekrar yeniden tarıma kazandırmak, memlekete kazandırmak için bu organizasyon gerçekleştirildi.
Evet.
Burada Gençlik Spor Müdürlüğümüz, Aile Sosyal Hizmetler Müdürümüz konuyu başından beri güzel bir şekilde takip ediyorlar. Ama yaşlılarımız bu işe sahip olacak, değil mi?
İnşallah.
Onlar birebir bu işi takip edecek.
İnşallah.
Onların gözetiminde, onların gölgesinde bu işler inşallah güzel bir şekilde meyvesini verecek. Biz de gelip hasatımızı burada yapacağız. Yine böyle güzel bir ortamda. Bu tohumlar tabii dediğim gibi yani bunlar köylerde daha doğrusu artık şimdi bugünümüzde hibrit tohumlar yaygın. Eskiden insanlar işte salatalık ekmek için bunun salatalık ekilirdi, toplanırdı. En dipte kalanlar da kurutulurdu. Daha sonra tohum haline getirilip tekrar fide haline getirip ekilirdi.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Eskiden böyleydi. Şimdi biz bu geçmişte yaşadığımızı, yani bu ürünlerin tekrar tohumunu alıp çoğaltıp yaygınlaştırmayı hedef ediyoruz. Yani eski usul.
Evet.
Köylerde, yani dediğim gibi hani köylerde işte arkadaşlarımız gidip köy köy dolaşıp özellikle böyle köyde 10 hane varsa 10 hanenin bir tanesinde bunu buldular. Bunları getirdiler, topladılar. Bu hale getirdiler. Sağ olsunlar. İnşallah burada yaygınlaştıracağız bunları. Gene köylümüze, vatandaşımıza, buradaki insanlarımıza bunları dağıtmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Yeter mi bu kadar? Yeter mi? Devam edeyim.
Biraz daha ver. Biraz daha. Tamam. Geldim. Birlikte dikmiştik, hatırlıyor musun bunları?
Hoş geldin Ali amca. Destek olun da.
Siz beni hatırlıyor musunuz?
Biz hatırlıyoruz Ali amca, gel buyur.
Unutur muyuz? Domateslerimizi birlikte ekmiştik buraya, tohumlarımızı.
Ay.